K ortamından L ortamına gönderilen sarı renkli ışık ışını şekilde belirtilen yolu izliyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa ışık ışını tam yansıma yapar. Burada bu ışık ışını sarıysa eğer kırmızı ve turuncu gönderildiyse diğer ortama geçmiş demektir bunlar. Bakın turuncu böyle gider, kırmızı böyle gider. En az kırılan kırmızı, sonra turuncu. Sarı için sınır açısıdır. Bundan sonra gönderilecek yeşil, mavi ve mor tam yansıma yapar. Burası da teta olur. Işık ışınları bu şekilde gider. Yani ışığın rengini yeşil, mavi, mor yaparsak tam yansıma gerçekleşir. Bu birincisi. İkinci durum ise kırıcılık indislerinden N K'yı artırmak, N L'yi azaltmak lazım ki o zaman K'dan L'ye gelen ışık ışınları L ortamına geçemesin, tam yansıma yapsın. bir. K ortamının ışığı kırma indisini artırmak doğrudur. L ortamının ışığı kırma indisi artırma değil azaltmak gerekecek, yanlıştır. üç. O noktasına aynı doğrultuda mor ışık göndermek. Evet, bu da doğrudur. Olur. Bakın burada mor ışık ne yapıyor? Tam yansıma yapıyor. O noktasına aynı doğrultuda kırmızı ışık göndermek. Hayır, kırmızı gönderdiğimizde diğer ortama geçer. dört yanlış. bir üç cevabımız A seçeneğidir.